TÜRK DÜNYASI dokuzuncu Belgesel Film Festivali'nin basın toplantısı Ankara Kent Konseyi'nde düzenlendi. on altı on dokuz Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında Ankara'da gerçekleştirilecek olan TÜRK DÜNYASI dokuzuncu Belgesel Film Festivali'nin basın toplantısı düzenlendi. Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı Türksoy'un ev sahipliğinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkıları, Türk Dünyası Belediyeler Birliği, Türk İşbirliği ve Kalkınma Ajansı TİKA, Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı desteği, dokuz ülkeden üniversiteler, meslek örgütleri, sivil toplum örgütleri, basın ve medya kuruluşlarının ortaklığında on altı on dokuz Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında Ankara'da gerçekleştirilecek olan TÜRK DÜNYASI dokuzuncu Belgesel Film Festivali'nin basın toplantısı Ankara Kent Konseyi'nde düzenlendi. T D G F Başkanı ve T D B F F Genel Direktörü Menderes Demir'in açıklamalarda bulunduğu basın toplantısına Türkmen sinemasının önde gelen isimlerinden Hoca Kulu Narliyev, Ankara Kent Konseyi Başkan Yardımcısı Doktor Süleyman Basa, Ankara Kent Konseyi Yürütme Kurulu Üyesi ve Meclis ve Çalışma Grupları Genel Koordinatörü Ömer Şan, Ankara Bilim Üniversitesi Doçent Doktor Öğretim Üyesi Eda Arısoy, sinema yazarı Hayri Çölaşan, Film Yapımcıları Meslek Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Alper Tunga Özdemir, Tim bir İç Anadolu Bölge Başkanı Ercihan Çakmak, Tim bir İstanbul kurucularından Yücel Yalçınkaya, Birlik Haber Ajansı Genel Müdürü Muhammed Kaçar katıldı. Menderes Demir, iki bin yirmi dört yılında Uluslararası Türk Dünyası Belgesel Film Festivali ve yarışmasının dokuzuncusunu gerçekleştirmenin haklı gururunu ve onurunu yaşadıklarını dile getirdi. Türk Dünyası Sinemacılar Birliği gibi bir birlik oluşturup Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Azerbaycan Sinemacılar Birliklerini bir araya getirerek Türksoy'un bünyesinde veya Türk Devlet Teşkilatı'nın bünyesinde bir birlik oluşturmak ve orada müşterek yapımlar dahil projeler üretebilmek istediklerini söyledi. Bu maksatla Özbekistan Sinemacılar Birlik Başkanı, Kırgızistan Sinemacılar Birlik Başkanı, Kazakistan ve Azerbaycan Sinemacılar Birlik Başkanı festivalimize davet ettik. Kırgızistan hariç diğer Türk Cumhuriyetlerinin birlik başkanları yarın misafirimiz olacaklar. Türk Dünyası Sinemacılar Birliği'ne katkı sağlanabilir mi, neler yapabiliriz şeklinde çalışmalar yürütüyoruz dedi. TÜRK DÜNYASI dokuzuncu Belgesel Film Festivali'ni on altı Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi ve Ankara Bilim Üniversitesi'nde, on yedi Ekim iki bin yirmi dört tarihinde ise Başkent Üniversitesi'nde finalist film gösterimleri ve özel gösterimlerle yapacağız dedi. Demir, festivalin on yedi Ekim'de Ankara Bilim Üniversitesi'nde Doçent Doktor Eda Arısoy moderatörlüğünde gerçekleştirilecek belgesel filmde yeni yönelimler ve anlatım teknikleri konulu panele, panelist olarak Bir Gün üç yüz altmış beş Saat filminin senaristi Burcu Salihoğlu, Doçent Doktor Kurtuluş Özgen ve Kavur filminin yönetmeni Fırat Özeler katılacaktır. Aynı gün Madalet filminin izlenmesinin ardından Nebil Özgen Türk'le film hakkında söyleşi gerçekleştirilecek dedi.
Böyle bir festivale ikinci defa ev sahipliği yapıyor olmaktan dolayı mutluluk ve onur duyduklarını belirten Ankara Bilim Üniversitesi Doçent Doktor Öğretim Üyesi Eda Arısoy, "Üniversitem adına bu festivalle gurur duyuyorum. Pek çok yönetmeni bir araya getiren ve bu yönetmenlerin bu oluşum içerisinde kendilerine ait hissettikleri bir yerde olduklarını görmek çok güzel. Öğrenci jürisine de katkı verdik. Bu anlamda eğitici bir tarafı olduğunu da düşünüyorum. Böyle bir işin parçası olmaktan onur duyuyoruz" ifadelerini kullandı. Doktor Süleyman Basa, "Türkiye, Türk dünyasının merkezi, Türkiye'nin başkenti Ankara'da doğal olarak Türk dünyasının başkenti Ankara'nın kültürün de başkenti olması gerektiğini belirtti. Basa, "Gala gecesi de muhteşemdi. dokuzuncu Türk Dünyası Belgesel Film Festivali'ni Ankara'da yaptığı için Ankara ve Ankara Kent Konseyi adına Menderes Demir'e teşekkür ediyorum. Ankara kültürün, sanatın, aynı zamanda medyanın da rüzgarlı sokaktan başlayan ateşin, kurtuluş medyasının olduğu bu yerde böyle bir festivalin yapılması çok önemli. Ankara Bilim Üniversitesi ve Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'ni de böyle bir farkındalıktan ötürü tebrik ediyorum" dedi. Sinemacı bir babanın çocuğu olarak büyüdüğünü söyleyen Doktor Süleyman Basa, Türk Dünyası Film Festivali'nin Ankara ve Türk Dünyası adına çok daha kıymetli işler yapacağına inandığını belirtti.